Pitbull cinsi iki köpeğin saldırısında ağır yaralanan 4 yaşındaki Asiye Ateş tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi. Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde 22 Aralık 2021 tarihinde iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan 4 yaşındaki Asiye Ateş ağır yaralanmıştı. İlk müdahalesinin ardından Gaziantep Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılan küçük Asiye, Gaziantep'teki özel bir hastaneye sevk edilmişti. Sağlık Bakanlığı'nın görevlendirdiği hava ambulansıyla Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Asiye'nin tedavisini Türkiye'nin ilk yüz ve çift kol nakillerini gerçekleştiren Profesör Doktor Ömer Özkan yürüttü. Hastanede ilk etapta planlanan tedavisi tamamlanan 4 yaşındaki Asiye Ateş taburcu edildi.
Asiye, Asiye son kez.
Asiye son kez bir kez daha kızım.
Ha son kez. Asiye hadi.
Çok iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanlığımıza, bütün çalışanlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Senin durumu nasıl şu an?
İyi şu an, Allah'a şükür çok iyi.
Ne zaman geleceksiniz bir daha?
1,5 ay sonra.
Tamam. Bir fotoğraf alsaydım. Tamam.